Evet arkadaşlar, bölüme geçmeden önce size bir şey demem gerekiyor. Nayman'ın karakteri çizgi dizide yanlışlıkla sildim. Ee, Cehem yapımdan dedim ki bana verirse verir ama şu an e, Nayman'ın yerine başka Nayman karakterini göndereceğim. Yani Nayman'a böyle biraz benziyor. Yani kusura bakmayın. Tamam, şimdi bölüme geçin. Geçebiliriz. Şimdi Nayman. Biliyorsun Osman Bey'i öldüreceğiz. Tabii ki bilirim ama ben Osman Bey'i öldürmek için nasıl yeneceğim? Demek Osman Nayman ve yardım. Bu kim? Alp budur. Bakayım bir. Neyse. Ama Vezir Alemşah. Osman beni seni öldürürse ne olacak? Düşündün mü? Oh Nayman, biz güçlüyüz. Sen değil ama sen sultansın. Ben Moğol. Moğollar sultanlar da güçlüdür. İnşallah. Gel sen böyle diyorsun ama onu hiç bilmiyorsun değil mi? Ama eğer öyle bir şey olursa seni öldürürüm, anladın mı Vezir Alem Şah? Üf, olmayacak öyle bir şey. Tamam. Ben gidiyorum. Hı hı. Git. Şimdi alplerim. Bugün Atranos'u fethedeceğiz. Ama sizler gayrı Atranos'da bir tane teklif vardı. Onu öldüreceğiz, tamam? Ama Atranos'u bugün fethedeceğiz. Yani hazırlıklara başlayacaksınız, tamam? Gayrı o tekfurun sonu ölmedi o tekfur. Valent ölmedi. Ama onu orada onu orada ben ne yapacağım bilir misiniz? O orada ölecek. Gayrı. Onun sonu geldidir. O yüzden hazırlanın, o tekfuru öldüreceğim. Ve siz de basacaksınız. Haydi! Başlasın. Bamsi olmuş.
Gayrı. Turgut da birisini öldürdü. Yeter. Sonum geldi gayrı. Eğer bu topraklar bir tane daha gayrı geleni değil bizzat sarayımda. Onun boğazını da geçerim, anladın mı? Gayrı geber. Öl. Gayrı seni de öldürecek. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aa, düşüyorum.